Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. 23 yaşındaki Hasan Kiraz bundan yaklaşık 4 yıl önce babasının yanından eve gidiyorum diyerek ayrılmış ve kendisinden bir daha haber alınamamıştı. Müge Anlı ile Tatlı Sert'in geçtiğimiz hafta yayınlanan bölümünde ise Hasan Kiraz ilgili gelişmeler yaşandı. 2014 yılında geçirdiği kaza nedeniyle sağ tarafı felçli kalan Hasan Kiraz, geçirdiği trafik kazasının ardından sigortalı şirketinden 231 bin liralık tazminat hak etti. Hasan Kiraz tazminatı hesabına yatırıldıktan sonra ortadan kayboldu. Esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolan Hasan Kiraz'ın abisi Hüseyin Kiraz, yasa dışı yollardan 23 yaşındaki gencin banka hesaplarına ulaştığını ve para hesabının bir kısmını çektiğini itiraf etti. Polisteki soruşturmasında yaptığı suçları tek tek itiraf eden Niyazi Demiröz tutuklanarak hapishaneye gönderildi. Demiröz, aileye aldığı sigorta parasını geri vereceğini söyledi. Hasan Kiraz olayında gözaltına alınan isimlerden olan abi Hüseyin Kiraz sorgusunun ardından serbest bırakıldı. Niyazi Demiröz'ün eşi Süheyla Demiröz, Hasan Kiraz'ın ailesi için Hasan'ı ölüm virajında döverek öldürdüler iddiasını ortaya atmıştı. Aile bu suçlamaları reddetti. Yaklaşık 4 yıl kendisinden haber alınamayan Hasan Kiraz'ın cinayete kurban gittiği düşünülüyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.